Sağlıklı diş etlerine sahip olmak, ağız ve diş sağlığını korumanın önemli bir parçasıdır. Doğru besinleri tüketerek diş etlerinizi güçlendirebilir ve olası sorunları önleyebilirsiniz. C vitamini açısından zengin besinler. Portakal, kivi, çilek gibi besinler diş etlerinin güçlenmesine ve bağ dokusunun korunmasına yardımcı olur. Kalsiyum içeren besinler. Süt, yoğurt, peynir gibi besinler diş ve diş eti sağlığını destekler. Yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak ve lahana gibi besinler, diş etlerinin güçlenmesini sağlayan antioksidanlar ve mineraller içerir. Omega üç yağ asitleri. Balık, ceviz ve keten tohumu gibi besinler enflamasyonu azaltarak diş eti hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur. Çiğ sebzeler. Havuç, kereviz ve salatalık gibi besinler, diş etlerini masaj yaparak güçlendirir ve ağız hijyenine katkı sağlar. Sağlıklı diş etlerine sahip olmak, ağız ve diş sağlığını korumanın önemli bir parçasıdır. Doğru besinleri tüketerek diş etlerinizi güçlendirebilir ve olası sorunları önleyebilirsiniz. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.